Herkese merhaba. Bugün sizlere günümüzde yaygın kullanım alanı bulan kolajen takviyelerinden ve kas iskelet sistemi üzerine olan faydalarından bahsedeceğim. Kolajen, doku ve organlarda yapısal ve işlevsel gerekliliklerin yerine getirilebilmesi için çok önemli olan bir proteindir. Ayrıca vücudumuzda en çok bulunan protein de kolajendir. Kolajenler deri, kas, tendon, bağ dokusu, kemik gibi birçok doku ve organda bulunmaktadırlar. Özellikle bağ dokusunda bulunan kolajen hücrelerin ve dokuların birbirlerine bağlanmasında ve tutunmasında yardımcı olur. Vücutta 20'nin üzerinde kolajen tipi olduğunu görüyoruz. En çok görülenler tip 1, 2 ve 3'tür. Tip 1 daha sıkı paketlenmiş liflerden oluşur. Kemikte, deride, tendonda, bağlarda bulunmaktadır. Tip 2 ise daha çok eklemlerin kıkırdaklarında bulunur. Takviyelerde de özellikle kıkırdağı hedefliyorsak tip 2'yi tercih edebiliriz bu nedenle. Tip 3 de tip 1 ile beraber derinin elastikiyetinde, sağlamlığında rol oynamaktadır. İlerleyen yaş, ultraviyoleye maruz kalma, sigara kullanımı, menopoz gibi nedenlerle kolajenin üretimi azalmaktadır. Bunlar dışında şeker ve rafine edilmiş karbonhidrat tüketimi, sağlıksız beslenme, sigara kullanımı, otoimmün hastalıklar, hareketsizlik, yetersiz uyku, genetik faktörler nedeniyle de sentez bozulabilmektedir. Yine kolajen sentezinin ve düzenlenmesinin doğru olabilmesi için C vitamini ve çinkoya da ihtiyaç vardır. Çoğu kolajen takviyesinin inek, balık, tavuk gibi hayvanlardan elde edildiğini görüyoruz. Bu preparatlar tablet, sıvı formda ya da toz formlarda olabilmektedir. Takviyelerin bileşimi değişkenlik gösteriyor. Fakat tipik olarak tip 1, 2, 3'ten oluşan, ayrı ayrı veya birleşimiyle oluşan preparatlar mevcut. Kolajen takviyeleri birçok formda olabiliyor. Örneğin hidrolize kolajen dediğimiz formda daha küçük parçalara ayrıldığını görüyoruz. Böylelikle emilim daha iyi oluyor. Hidrolize form dışında denatüre olmamış kolajen tip 2'ler de mevcut. Özellikle kıkırdak problemi olan hastalarda bu formda tercih edilebilir. Preparatları incelediğimizde C vitamini, selenyum, çinko ile de kombinasyonları olabildiğini görebiliyoruz. Kıkırdak dokuyu hedeflediğimizde hyaluronik asit, kondroitin sülfat gibi bileşiklerle de olan kombinasyonlarını kullanabiliriz. Kürler genellikle 3 ay boyunca sürüyor ve daha sonra ara vererek tekrar başlanabiliyor. Kolajenler kemik dokunun sağlamlığını arttırıyor, kemik kaybını azaltıyor. Özellikle osteoartrit hastalarında tercih etmemizin nedeni kıkırdak doku üzerindeki yenilenmeye katkısı ve korunmasına olan etkileri. Bu anlamda osteoartrit hastalarında ağrıyı azalttığı ve fonksiyonları arttırdığına yönelik çalışmalar da mevcut.
Yine travma sonucu oluşabilen eklem, kemik, tendon, bağ dokusu hasarlanmalarında da takviye olarak kullanabiliyoruz. Kas kütlesinin devamlılığında da kolajen bizim için önemli. Kolajenin birçok hastalıkta olumlu etkileri mevcut. Fakat burada unutmamalıyız ki kolajen bir destekleyici besin takviyesi. Hastaların hekimlerinin önerdiği temel tedavileri de aksatmaması gerektiği. Kolajen üretimini arttırmak isteyen kişilerin bir takım yaşam tarzı değişikliklerini de mutlaka yapmaları gerekiyor. Özellikle sigarayı bırakmaları, yeterli uyku almaları, sağlıklı beslenmeleri, C vitamini içeren sebze ve meyveleri tüketmeleri önerilmektedir. Egzersiz yapılması hem kolajenin üretimini arttırmakta hem de aldığımız takviyelerinde kas ve eklemler üzerindeki olumlu etkilerini arttırmaktadır. Daha fazla bilgi için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.